Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte açılarla ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekilde A O C açısının ölçüsünü doksan derece, B O C açısının ölçüsünü otuz beş derece olarak vermiş. Bizden A O B kaç derecedir diye soruyor. Bizden istediği açıyı şekil üzerinde gösterelim. A O B açısı demiş. A noktası, A noktası, O noktası ve B noktası. Bu iki ışın arasında kalan açımız burası. Bize burayı soruyor. A O C açısını, yani şu iki ışın arasında kalan açıklığı doksan derece olarak vermiş. Bizden şu bu kısmı istiyor. Burayı bulmak için doksan dereceden otuz beş dereceyi çıkartıyoruz. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan beş çıkarsa beş kalır. sekizden üç çıkarsa da beş kalır. Cevabımız elli beş derece ile B seçeneği oldu. Yukarıda verilen saatlerde akrep ile yelkovan arasındaki açıların ölçülerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci şeklimizde saat üçü gösteriyor. Burası bakın dik açı. İkinci şeklimizde saat altıyı on geçiyor. doksan dereceden büyük olduğu için burası geniş açı. Üçüncü saatimiz ise biri gösteriyor. Burası doksan dereceden küçük olduğu için dar açı. Küçükten büyüğe doğru demiş. Dar açının ölçüsü sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük olduğu için en küçük olacak. üç küçüktür. Daha sonra dik açı olacak. Ölçüsü doksan derece olan açılara dik açı diyoruz. Ve son olarak da en büyük geniş açı olacak. doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olan açılara da geniş açı diyoruz. Verilen seçeneklerde doğru cevabımız D seçeneğidir. Yandaki şekilde A O B altmış derece ve A O C yüz kırk derecedir. Buna göre B O C kaç derecedir? Bizden istediği açı B O C. Burası. Bize verdiği açı A O C açısı. Yani bu açının tamamı yüz kırk olarak vermiş. yüz kırk derece olarak vermiş. B O C açısını bulmak için yüz kırk dereceden altmışı çıkartacağız. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. dörtten altı çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. B O C açısı seksen dereceye eşit oldu. Cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur? Seçeneklerden gidelim. A, B, C. Bakın A'dan B'ye, B'den C'ye geldim. Bu iki ışın arasındaki açımız burası. Böyle bir açı vardır. G, E, F. G'den E'ye, E'den de F'ye geçiyorum. Bakın şöyle bir açımız vardır. G, D, E. Bakın G'den direkt D'ye geçemiyorum. Onun için böyle bir açı çizemem. G, E, C sırasıyla gidiyorum. Bakın şöyle bir açım oluştu. C seçeneğindeki açıyı oluşturamıyorum. Şekildeki duvara dayalı merdivenin yerle yaptığı geniş açı yüz otuz beş derece olduğuna göre yerle yaptığı dar açı kaç derecedir? Merdivenin yerle yapmış olduğu açımız yüz otuz beş dereceymiş ve şuradaki dar açıyı soruyor. Bakın duvardan yerle arasındaki şu açımıza biz ne diyoruz? yüz seksen derece olduğu için doğru açı diyoruz. Buradaki dar açıyı bulmak için yüz seksen dereceden yüz otuz beş dereceyi çıkartıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan beş çıkarsa beş kalır. yediden üç çıkarsa dört kalır. birden bir çıkarsa da sıfır kalır. Evet, burası kırk beş derece oldu. Aşağıdakilerden hangisinde en küçük geniş açı ile en büyük dar açının toplamı verilmiştir? Evet, geniş açı neydi? Yukarı yazalım. Geniş açı ölçüsü doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olan açılardı. Yani geniş açılarımız doksan bir dereceden başlıyor. doksan iki derece, yüz yetmiş sekiz derece ve yüz yetmiş dokuz derece ile bitiyor. Dar açı ise sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük olan açılardır. Dar açılarda bir dereceden başlıyor, seksen dokuz derece ile bitiyor. En küçük geniş açı demiş. En küçük geniş açımız doksan bir derece. En büyük dar açı demiş seksen dokuz derece. Bunların toplamını istemiş. Toplayalım. bir ile dokuzu toplarsak on. Elde var bir. dokuz ile sekizi toplarsak on yedi. Bir de elde vardı on sekiz. Cevabımız yüz seksen derece olacak. Yukarıdaki şekilde A, B ve C noktaları doğrusal. A B E açısının ölçüsü kırk derece, C B D açısının ölçüsü seksen derece olduğuna göre E B D açısının ölçüsü kaç derecedir? Bize sorduğu açıyı şekil üzerine gösterelim. E B D açısı. Bakın bu ışınlar arasında kalan bu açının ölçüsünü bizden istiyor. A B C'nin doğrusal olduğunu söylemiş. Yani bu açının tamamı doğrusal açıdır ve doğrusal açıların ölçüsü yüz seksen dereceye eşittir. E B D açısının ölçüsünü bulabilmem için önce bu iki açının ölçüsünü toplayıp yüz seksen dereceden çıkarmam gerekiyor. seksen ile kırkı toplarsak sıfır, sekiz ile dördü toplarsak on iki, yüz yirmi derece oldu. Doğru açıdan yani yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartırsak da bizden istediği açıyı bulabiliriz. sekizden iki çıkarsa altı kalır. birden bir çıkarsa da sıfır olur. Bizden istediği açının ölçüsü altmış dereceye eşit oldu. Yandaki şekilde T N S yetmiş derece ise P N R açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Bizden istediği açı P N R açısı, yani burası. Bakın doğrusal ışınlar görüyorum ve bir ortak nokta var. Bunları gördüğüm zaman hemen aklıma ne gelecek? Ters açı gelecek. Ters açı için şunları söyleyebiliriz. Köşeleri ortak, köşeleri ortak, kenarları doğrusal, kenarları doğrusal, yönleri zıt olan, yönleri zıt olan açılardır. T N S açısının yönü yukarıya doğru bakıyor. P N R açısının yönü aşağıya doğru bakıyor. Zıt açılar. Köşe noktaları N'dir? Kenarları doğrusaldır. Bakın N P ışınıyla N S ışınları doğrusal ışınlardır. N R ışını ile N T de doğrusaldır. Aynı doğru üzerinde bulundukları için. Ters açılar için şunu da söyleyebiliriz. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. T N S açısı yetmiş derece ise P N R açısının da ölçüsü yetmiş derecedir. Yukarıda verilenlere göre üçgen eksik kalp kaç derecedir diye soruyor. Açımızın ölçüsü altmış derece. Tümleri dediği iki açının toplamı doksan dereceye eşitse tümler diyoruz. İki açının ölçüsü toplamı yüz seksen derece, yüz seksen dereceye eşitse bütünler açı diyoruz. Bize bir açı verirse bunun tümler ve bütünlerini sorarsa şu şekilde yapıyoruz. Tümlerini bulmak için doksandan çıkartıyoruz. doksandan altmış çıkarsa otuz kalır. Burası otuz derece oldu. Bütünlerini bulmak için de yüz seksen dereceden çıkartıyoruz. yüz seksen eksi altmış sıfır. sekizden altı çıkarsa iki. Bir de aşağıya yazıyorum. Bütünleri de yüz yirmi derece oldu. Üçgen eksik kalbi soruyor. Üçgenimiz yüz yirmi derece. Kalbimiz otuz derece, çıkartırsak sıfır. ikiden üç çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on ikiden üç çıkarsa dokuz kalır. Evet, işlemin sonucu doksan dereceye eşit oldu. Yukarıda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A, O, B. Kırmızıyla gösteriyorum. A, O, B. Bakın burası. B, O, C. B, O, C. Burası. Komşu açılardır. Bu iki açının köşe noktası O noktasıdır. Ve birer ışınları, birer kenarları birbirlerine eşittir. Bakın B O ışını ikisi için de ortaktır. Komşu açı olmaları için bu iki özellik yeterlidir. Buraya yazalım. Komşu Açılar köşeleri aynı, birer kenarları aynı olan açılara denir. Önceki çizdiklerimizi silelim. Diğer açıları çiziyoruz. A O B, A O B'yi çizdik burası. C O D. Bakın bunların köşeleri aynı. O noktası, ancak birer kenarları aynı olmadıkları için buna komşu açı diyemiyoruz. Cevabımız B seçeneği olacak. Yandaki şekilde A, B ve C noktaları doğrudaştır. Buna göre A B E açısının tümleri olan açı aşağıdakilerden hangisidir? Bize hangi açının tümlerini soruyor? A, B, E açısının tümlerini soruyor. Şimdi iki açının ölçüsü eğer doksan dereceye eşit olursa tümler açı oluyordu. Bakın burada doksan derece olarak vermiş. O zaman hangi açıyla A B E açısını toplarsam doksan dereceye eşit olur? Ona bakmam gerekiyor. Evet, bakın açımızı eğer şu şekilde tamamlarsak yeşil ve mavi ile çizdiğim açıların ölçüleri toplamı doksan dereceye eşit olacak. O zaman yeşille çizdiğim açı benim cevabım olacak. Onu da nasıl isimlendiriyorum? E, B, D şeklinde isimlendirebilirim. O da doğru olarak A seçeneğinde verilmiştir. F O E kırk üç derece, D O C otuz yedi derece olarak verilmiş. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bu açının tamamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Ben önce şuradaki açının ölçüsünü bulmaya çalışayım. Buradaki açının ölçüsünü nasıl bulacağım? Bu iki açının ölçüsünü toplayıp yüz seksen dereceden çıkartacağım. kırk üç derece ile otuz yedi dereceyi topluyorum. üç ile yediyi toplarsam onun sıfır elde var bir. dört ile üçü toplarsam yedi, bir de elde var sekiz. yüz seksen dereceden seksen dereceyi çıkartırsam E O D açısının, yani soru işaretiyle belirlediğim açının ölçüsünü bulabilirim. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden sekiz çıktı sıfır, bir aşağıya indiriyorum. Şuradaki açının ölçüsü yüz dereceye eşit oldu. Önceki yazdıklarımı sildim. Burası yüz derece oldu. Şimdi burada bakın E O B doğrusu, A O D doğrusu var. Burada köşe noktaları aynı. Açıyı oluşturan ışınları doğrusal. Doğrusal olduklarını da gösterelim. O B ile O E doğrusal, O A ile O D birbirlerine doğrusal. Bu açı ile bu açının yönleri birbirlerine zıt. O zaman A O B açısı ile A O B açısı ile E O D açıları ters açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirlerine eşitti. E O D açısının ölçüsü yüz derece ise A O B açısının ölçüsü de yüz dereceye eşittir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, diğer sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ters açıların ölçüleri eşittir. Doğru. Bir açının tümlerinin bütünleri kendisine eşittir demiş. Şimdi bir açı belirleyelim. Açımız otuz derece olsun. Bunun tümlerinin tümleri neye eşittir? doksan dereceden çıkartırsak otuz derecenin tümlerini bulalım. Tümleri doksan dereceden otuz dereceyi çıkartırsak altmış derece. Tümlerinin bütünleri diyor. Bütünlerini de bulmak için ne yapacağız? yüz seksen dereceden altmış dereceyi çıkartacağız. O da yüz yirmi derece eşit oldu. Ama bize ne demiştik? Kendisine eşittir dedi. Yanlış. Bir açının bütünlerinin bütünleri kendisine eşittir. Açımız otuz derece olsun. Bütünleri ne olacaktır? yüz seksen dereceden çıkartırsak yüz elli olacaktır. yüz elli derecenin de bütünlerini bulmak için yüz seksenden yüz elliyi çıkartıyorum. Geriye otuz kaldı. Bakın kendisine eşit oldu. Bu doğru. Bir açının tümlerinin tümleri kendisine eşittir. Bütünlerin bütünlerinde olduğu gibi yine de kendisine eşit olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Yanda verilen dikdörtgen şeklindeki bahçeye kare şeklinde bir çardak yapılmıştır. Buna göre A artı C doksan derecedir. Şimdi dikdörtgen şekilde bir kare yapılmış. Karenin bir açı iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Burası doğru açı olduğu için yüz seksen derecedir. A ile C açısının ölçüsünü bulmak için yüz seksenden doksan derece çıkartılır. A yüz seksen dereceden doksan dereceyi de çıkartırsanız geriye doksan derece kalır. Yani A açısı ile C açısının ölçüsü doksana eşittir. Doğru. C açısının tümleyeni A'dır. E, A ile C açısının ölçüleri toplamı doksan derecedir. O zaman C açısı A açısının tümleyenidir diyebiliriz. D açısının bütünleyeni B'dir demiş. Burası bir dikdörtgen olduğu için D açısı doksan derece olacak. B açısı da doksan. E bütünler açı ne demekti? İki açının ölçüleri toplamı doksan derece olması demekti. B açısı ile D açısını toplarsanız yüz seksen derece yapar. Bu da doğru. A açısının bütünleyeni B artı C'dir. A açısı sarı renkle gösteriyorum. B artı C açısını kırmızıyla gösteriyorum. Bütünler iki açı olabilmeleri için açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece olması gerekiyor. Bu açıları topladığımız zaman bakın şuradaki açının tamamı oluşacak ve bu açının ölçüsü yüz seksen derece olduğu için bütünleyenidir diyebiliriz. dört tane maddemiz de doğru oldu. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki şekilde kaç tane dar açı vardır? Evet, dar açının ölçüsü neydi? sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük.
Olan açılara diyoruz. Bakın burası elli derece. Açımızı isimlendirelim. C O B açısının ölçüsü elli derece. Dar açı. Burada otuz derece var. D O C açısının ölçüsü otuz derece. Dar açı. Burada bir de D O A açısı var. Ama bunun ölçüsü yüz derece, doksandan büyük, dar açı değil. Bir de D O B açısı var. Bakın şurası. otuz ile elliyi toplarsak seksen derece olur. doksan dereceden küçük olduğu için dar açı. Evet, kaç tane dar açımız oldu? bir, iki, üç. üç tane dar açımız oldu. Doğru cevabımız B seçeneği. Açılarla ilgili sorularımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.